Kocaeli'nin en büyük sorunlarından biri olan trafik için çalışmalar daha da artırıldı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu iki yeni projenin müjdesini verdi.
Projesini biz bitirdik bunu. Zaten Karayolları da projeyi kabul etti. Uygulama projesi de bitti bugünlerde. Yani tahminim bu 2012 yılının sonuna kadar ihale olur.
Karaosmanoğlu, Kandıra Sapağı'ndaki projenin 25 milyon liraya mal olacağını belirterek Yahya Kaptan Sapağı'nda da 15 milyon liralık bir çalışma yapacağını kaydetti.
2013 sonuna kadar da bitmesini tahmin ediyorum.
Yani o bölge için önemli bir sorun çözülmüş olacak trafik açısından.
Önemli bir yer tabii, yani büyük bir, tabii şimdi Kocaeli'de her geçen gün trafik yoğunlaşıyor. Zenginlik, refah seviyesi arttıkça daha çok araç geliyor. Bunu görüyoruz zaten gözümüzde. Her geçen yıl büyük bir çoğalma oluyor araç sayısında. Normal eski kavşaklar yetmiyor. Yeni yeni kavşaklar yapmamız gerekiyor.
Başkan, Gebze, Derince ve Körfez'de de önemli kavşaklar için proje hazırladıklarını söyledi.
Her yıl Kocaeli'ye en azından 3-5 tane kavşak ilave etmek gerekiyor zaten.
Başka onun dışında kavşak projeniz var mı başkanım?
Var, tabii.
Neler var başkanım?
Gebze'de var. Efendim, Gölcük güzergahında devam eden kavşaklarımız var. Derince'de, Körfez ilçemizde, değişik yerlerde, İzmit merkezde de Yahya Kaptan kavşağımız var.